Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz elektriksel potansiyel ve potansiyel enerji. Potansiyel kelime anlamı olarak depolanmış demektir. Cisimlerin hızını ve konumunu değiştirebilecek ve nedeni bir kuvvet olan enerji türüne potansiyel enerji denir. Mesela yer çekimi potansiyel enerji dediğimiz enerji hangi kuvvet sebebiyle vardır? Yer çekimi kuvveti sebebiyle ve belli bir yükseklikten bırakılan cisimler hız kazanır, konumu değişir. Bunun sebebi sahip oldukları potansiyel enerjidir. Aynı durum yükler için de geçerli. Aynı yük işaretine sahip iki cisim belli bir uzaklıkta tutulurlarsa birisini serbest bıraktığımızda birbirlerini ittikleri için serbest bırakılan cisim hız kazanır. Cisimler birbirini iter ve hız kazanırlar. Bu olayın sebebi demek ki bir potansiyel enerjileri var. Serbest bıraktığımızda bir kuvvet sonucu bir cismin konumunu değiştiriyor ya da hızını değiştiriyor diyebiliriz. Potansiyel enerjinin tanımı şu: bir yükün belli bir uzaklığına başka bir yükü sonsuzdan, yani etkisinin olmadığı bir yerden getirmek için yapılması gereken iştir. Bir yükün belli bir uzaklığına sonsuzdan başka bir yükün getirilmesi için yapılması gereken iştir. Örneğin artı yüklü bir cismin D kadar uzağına, O noktasına sonsuzdan başka bir artı yüklü cisim getirmek için yapılan iş elektriksel kuvvetlere karşı yapılmıştır. Çünkü artı artı ittiği için yaklaştırmak zordur. Dışarıdan bizim kendimizin bir iş yapması gerekir. Yapılan iş bu sistemde bir potansiyel enerji olarak birikir. Aynen bir yayın sıkıştırılması gibi. Sıkıştırarak bir kuvvet uyguluyoruz ve bu kuvvet sayesinde yay sıkışarak yayda bir potansiyel enerji depolanmış oluyor. Artı yüklü bir cismin D kadar uzağına bu sefer eksi yüklü bir cismi getirsek, zaten artı yük eksi yükü çekiyor olduğu için getirmek için uygulayacağımız kuvvet elektriksel kuvvetin zıttınadır. Yani burada işi biz değil aslında elektriksel kuvvet yapmıştır. Bu durumda depolanan enerjiyi yazarken K çarpı yüklerin çarpımı bölü aradaki uzaklık. Dikkat ederseniz burada D kare değil D kullanıyoruz. Bir de yüklerin işareti denklemlerine, formüllerine yazılacak. Çünkü enerjinin yönü olmadığı için artı eksi işaretleri enerjinin büyüklüğünü ifade edecek. Örneğin buradaki yük değerleri ve uzaklık değerleri aynıysa üstteki potansiyel enerji alttaki potansiyel enerjiye göre daha büyüktür diyeceğiz. Elektriksel potansiyel enerji hesaplanırken dikkat edelim, yüklerin işareti yazılarak hesaplanır. Elektrik alanda yazılmıyordu. Çünkü vektörel olduğu için işaretler büyüklük değil yön gösteriyordu. İkiden fazla kuvvet yük bulunabilir. Bu yüklerin potansiyel enerjileri için sistemin potansiyel enerjisi şeklinde sorulursa ikişer ikişer her iki yük arasındaki potansiyel enerjiler yazılarak artı ise artı, eksi ise eksi tabii toplamları bulunur.
Yine aynı sistemde bir yükün potansiyel enerjisi sorulursa o zaman örneğin K yükünün potansiyel enerjisi için içerisinde K geçen, yani K ile L arasındaki ve K ile M arasındaki potansiyel enerjiler yazılır ve işaretlerine göre yine toplanır veya çıkarılır. Veya L2 sorulursa L ile diğerleri arasında, L ile M arasındaki ve K ile L arasındaki potansiyel enerjiler yazılır ve işaretlerine göre toplanır. Yani kimin potansiyel enerjisi soruluyorsa onun diğer yüklerle olan potansiyel enerjileri yazılarak toplanır veya çıkarılır. İş enerji konusunda çok önemli bir bilgimiz vardı. Yapılan iş demek enerjideki değişim demektir. Bu konuda bunu da kullanacağız. Bir yükün yerini değiştirdiğimizde diğer yükle olan potansiyel enerjisi değişmiş olacak. Yani yapılan işi bulurken enerjisindeki değişimi kullanacağız. Bütün değişimlerde olduğu gibi bu değişim de son durumdaki enerjiden ilk durumdaki enerjiyi çıkararak buluyoruz. Bu arada iş yapıldığı zaman eğer işlemin sonucu pozitif çıkmışsa, yapılan iş pozitifse bu işi biz, yani dış kuvvetler elektriksel kuvvetlere karşı yapmıştır diyeceğiz. Yani elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmıştır. Sistemin potansiyel enerjisi artmıştır. Yani yayı ittik sıkıştırdık diyelim, onun gibi düşünelim. Yayın potansiyel enerjisi ne olur? Artar gibi. İş eksi ise, sonuç eksi çıkarsa o zaman bu işi biz değil elektriksel kuvvetler yapmış diyeceğiz. Elektriksel kuvvetler iş yapmıştır. Sistemin potansiyel enerjisi azalmıştır. Dış kuvvetler iş yaparsa enerjimiz artar. Elektriksel kuvvetler iş yaparsa elektrik potansiyel enerjimiz azalır diyebiliriz. Bir de iş güç enerji konusundan yine hatırlayalım. İş yapılırken başlangıç ve bitiş noktamız aynıysa hangi yoldan geldiğimizin bir önemi yoktur. Buradaki üç farklı yoldan da gelsek A'dan B'ye geldiğimiz için yapılan iş izlenecek yoldan bağımsızdır. Çünkü son konum aynı, ilk konum aynı. Sondan ilki çıkardığımızda arada ne yaptığımızın bir önemi yoktur. Evet, örneğimizde, birinci örneğimizde bu sistemde artı yüklü bir cisim ve eksi yüklü başka bir cisim var. Sabitlenmişler. Eksi Q yüklü bir parçacık K noktasından L noktasına taşınıyor. Yani buradan alıyoruz, buraya taşıyoruz. Eksi Q yüklü parçacığı. Bu sırada elektriksel kuvvete karşı yapılan iş nedir demiş. Şimdi ilk durumda iki yükün arasındaki potansiyel enerjiyi yazarsak K çarpı artı Q çarpı eksi Q, yani eksi Q kare bölü D'dir. Sonra götürdük L'ye koyduk. Yine iki yükün arasındaki potansiyel enerjiyi yazarsak K çarpı Q çarpı eksi Q, yani eksi Q kare bölü 2D'dir. Son durumdaki enerji ve ilk durumdaki enerji. İşi enerji değişimiyle bulursak son enerji eksi ilk enerji yazacağız. Son enerjimiz Kaç K Q kare bölü D şeklinde sorduğu için sadece rakamları yazmak istiyorum. Son enerjimiz eksi 1 bölü 2. Eksi ilk enerjimiz eksi 1 dersek bu işlemin sonucu 1 bölü 2 çıkar. Yani yapılan iş gördüğünüz gibi pozitif çıktı. Yani demek ki elektriksel kuvvetlere karşı biz iş yapmış oluyoruz. Yani potansiyel enerjimiz artmış oluyor. Bakalım gerçekten arttı mı? Azaldı gibi duruyor bölü 2 olduğu için ama eksi işareti işte çok önemli. Eksi işaretinden dolayı potansiyel enerjimiz artmış olur. Örneğimize bakalım. Artı Q yüklü bir cisim L noktasına sonsuzdan eksi 2Q yüklü bir cisim getirirsek diyor. Yapılan iş ne olur? Şimdi sonsuz olayının esprisi şu. Sonsuzdayken Q1 çarpı Q2 bölü D formülünde D yerine sonsuz yazarsak ne olur? Sayı bölü sonsuz 0 olur. Yani böylece sonsuzdan getirmenin esprisi ilk durumda enerjimiz, potansiyel enerjimiz yok demektir. Son durumu yazıyoruz sadece. K çarpı Q çarpı eksi 2Q. Yani eksi 2Q kare bölü D. Son enerji eksi ilk enerji. Zaten ilk enerji 0. Yapılan işi veriyor. Eksi 2 K Q kare bölü D olur. 3 cisim olan bir sistemimiz var. Bu sistemin toplam potansiyel enerjisi eksi 2 bölü 3 K Q kare bölü D'ymiş. Böylece Qx yükünün kaç Q olduğunu soruyor. 3 tane yük olduğu için ikişer ikişer her ikisi arasındaki potansiyel enerjileri yazıyoruz. Mesela bu ikisi arasındaki K Coulomb sabiti eksi 2Q çarpı Q, yani eksi 2Q kare bölü uzaklık. Uzaklığın karesi yok, dikkat edelim. Sonra şu ikisi arasındakini yazalım. K çarpı eksi 2Q çarpı Qx. Yine eksi yazalım. 2Q çarpı Qx bölü aradaki uzaklık 4D. Bir de baştaki ile sondaki arasını yazıyoruz. Artı K çarpı Q çarpı Qx bölü aradaki uzaklık 6D. Bu işlemin sonucu eksi 2 bölü 3 K Q kare bölü D'ymiş. Böylece buradan sadeleştirmelerimizi yapacağız ve sonucumuzu bulacağız. Eksi Q'muş. İkişer ikişer tüm yükler arasındaki potansiyel enerjileri yazıyoruz ve artılara eksilere de dikkat ediyoruz. Cevabımız eksi 1Q.
Evet, 3 tane yükümüz üçgenin, eşkenar üçgenin köşelerine yerleştirilmişler. Bu durumda K'nın potansiyel enerjisi E diyor. K'nın potansiyel enerjisi için K'nın diğerleriyle olan potansiyel enerjilerini yazıyorduk. Şimdi yine Q ile K ile ilgili bir soru olmadığı için sadece rakamları yazalım. Q çarpı 2Q bölü D. Buradaki enerjiye kısaca 2 demek istiyorum. K ile M arasındaki de artı Q çarpı eksi Q bölü D. Buna da eksi 1 demek istiyorum. O zaman 2 eksi 1 K'nın toplam potansiyel enerjisidir. Yani 1. Buna E demiş. Düzeneğin toplam potansiyel enerjisi için ne yapacağız? Bir de L ile M arasındakini bunlara ekleyeceğiz. 2Q çarpı eksi Q bölü 2D. Buna da o zaman eksi 2 dersek sistemimizin toplam potansiyel enerjisi eksi 1 olur. Böylece 1'e E dersek eksi 1'e eksi E demiş oluruz. Yani kaç E olmuş oluyor? Eksi 1E olmuş oluyor. Sistemin toplam potansiyel enerjisi. Gelelim potansiyel meselesine. Bir noktanın potansiyeli sorulunca elektrik alanda da bir noktanın elektrik alanı soruluyordu. Artı bir yükü koyuyorduk. Burada da artı birim yüke sonsuzdan getirdiğimiz zaman kazandırılan enerjiye o noktanın potansiyeli ismini veriyoruz. Potansiyelin de yine bir yönü yoktur. Birimi volttur. İki noktanın potansiyel farkı sorulursa VKL şeklinde sormuş olsun. İki ayrı noktanın potansiyel farkı. Tüm farklarda ve değişimlerde olduğu gibi son durumdan ilk durumu çıkarıyoruz. Yani VKL şeklinde sorulursa L noktasının potansiyelinden K noktasının potansiyelini çıkararak potansiyel farkını bulmuş oluyoruz. Evet, bir noktanın potansiyeli için formülümüz nedir? Bakalım. Elektrik potansiyel enerjisinde iki tane yük kullanılıyordu. Burada tek bir yükümüz var. K noktasına artı bir yükünü getirmek için yapılan iş bu şeklin potansiyelidir. O zaman K çarpı Q1 çarpı Q2 demiyoruz. Bir tane yükümüz var. Q bölü D. İşte potansiyelimizin formülü K çarpı Q yükümüz bölü uzaklığımız D. İtiyor, çekiyor vesaire yapmıyoruz. Bu bir enerji, yönü yok. Eksi Q yükü konursa eksisi artısını yazıyoruz çünkü yönü yok. Birden fazla yükümüz varsa ikisinin ayrı ayrı potansiyellerini yazıyoruz, çizmiyoruz. Yazıyoruz ve işaretine göre topluyoruz ya da çıkarıyoruz çünkü vektörel değil. Kürelerin incelemesini yapmıştık. Kürelerde düzgün iletken kürelerde yük fazlalıkları yükün yüzeyde toplandığını, içeride yük olmadığını, dolayısıyla da elektrik alanının da olmadığını söylemiştik. Ama potansiyelin yorumu biraz farklı. Şöyle, içeride yük olmadığı için artı bir yükünü Sonsuzdan yüzeyde bir yere getirme ile sonsuzdan içeride bir yere getirme arasında bir fark yoktur. Çünkü içeride yük olmadığı için yüzeyden içeriye doğru giderken bir iş yapılmaz. Yani iş yapılmaz demek enerji değişmez. Yüzeydekiyle içeride herhangi bir noktadaki potansiyel aynıdır. Dikkat edelim, sıfır değil, yüzeyde neyse içeride de her yerde aynıdır. O zaman K çarpı Q bölü R yüzeydeki potansiyelse içeride her yerde bu potansiyel aynıdır. Kürenin içindeki potansiyel sabit ve kürenin yüzeyindeki potansiyel kadardır. Ama dışında bir yer sorulursa tabii ki tüm yükü merkezde toplanmış gibi düşünüyorduk. Elektrik alanında da bunun aynısını yapmıştık. Ve uzaklığı merkezden alırsak D olarak verilmiş. K çarpı Q bölü D olarak potansiyelimizi bulabiliyoruz. O zaman grafiğimizi çizdiğimizde içeride her yerde yüzeye kadar aynı, yüzeyden sonra uzaklıkla ters orantılı olarak yine azalmaya başlıyor potansiyelimiz diyebiliriz. İki yükün O noktasındaki potansiyelleri ile ilgili bir soru var. Sorumuz K cisminin O noktasındaki potansiyeli V ise. Şimdi neye V demiş diye yazıyoruz. K çarpı 2Q bölü D. Buna V demiş. Dikkat ederseniz itiyor, çekiyor falan demiyoruz. Yönü yok. Sonra toplam potansiyeli soruyor. O zaman L'ninkini yazalım. L'nin potansiyeli K çarpı eksi Q işaretini yazıyoruz. Bölü uzaklığı, O noktasının uzaklığı 2D. Şimdi bu bulduğumuz üstteki ifadenin nasıl? 4'te 1. Aynı zamanda bir de eksilisi. O zaman toplam potansiyel demek V K yükünün potansiyeliydi. Eksi V bölü 4 de L'nin potansiyeli. Bakın sadece yazıyoruz, çizme yok. O zaman toplam potansiyel 3 bölü 4 V, yani C şıkkı olur. X yükünün K'daki potansiyeli V olmaktaymış. K ile L noktaları arasındaki potansiyel farkı nedir diye soruyor. X yükünün K'daki potansiyeli V ise uzaklığı D, dikkat edelim. Aynı X yükünün L'deki potansiyeli nedir? V bölü 2'dir. Neden? K sabit, Coulomb sabiti, yük sabit, uzaklığımız D iken 2D oldu. Uzaklık iki katına çıkarsa potansiyelimiz yarıya düşer. VKL demek potansiyel farkı yazılırken sondan ilki çıkarıyoruz demiştik. VL eksi VK demektir. Bu çıkarma işlemlerine dikkat edelim. Sonuçlar artı mı eksi mi buna göre değişiyor. V bölü 2'den V'yi çıkarıyoruz ve KL arasındaki potansiyel farkı eksi V bölü 2 oluyor. Yani cevabımız E şıkkı oldu.
3 tane yükümüz var. 4 tanesi, 3 tane yükümüz belli, bir tanesi belli değil. O noktasında oluşturdukları toplam potansiyel 0 olduğuna göre, buna göre Qx yükü kaç Q'dur? Şimdi bu bir köşegen olduğuna göre uzaklıkların hepsi, köşegenlerin kesim noktasına olan uzaklıkların hepsi birbirine eşittir. K çarpı Q bölü D formülümüzdeki D'ler aynı. Yazmamıza gerek yok. K Coulomb sabiti, yazmamıza gerek yok. O zaman burada 4Q, burada Q, burada 2Q. Toplam 4, 5, eksi 2, 3Q yükümüz. Demek ki Qx'in de eksi 3Q olması gerekir ki toplam potansiyelleri 0 olabilsin. Çünkü uzaklıklar zaten aynı olduğu için yazmasak da sorun olmaz. Vektörel olmadığı için herhangi bir itiyor çekiyor olayı da yok. Böylece eksik olan yükümüz eksi 3Q olmuş oldu. Evet, elektrik alanla potansiyeli birleştiren bir sorumuz. Elektrik alan sorularında böyle bir durum yapmıştık hatırlarsınız. Öncelikle elektrik alan da olsa potansiyel de olsa sorulan noktaya artı 1 koyuyoruz. Böyle bir elektrik alan için Qx'in 1 bölme kadar çekmesi, Qy'nin de 2 bölme kadar itmesi gerekir. Bulunduğu yere göre gösteriyoruz dikkat ederseniz bunları yine. O zaman Qx'in ve Qy'nin yükleri arasında bir ilişki bulacağız. Öncelikle artı 1'i çekiyor olduğu için Qx eksidir, itiyor olduğu için Qy artıdır. Sonra elektrik alan bakalım. X'in elektrik alanı 1 birim. 1 birim. Y'nin elektrik alanı ise şurada çizdik 2 birim. Elektrik alan K, Q bölü D kareydi. K Coulomb sabitini yazmıyorum, oranlayacağım. X'in yükü bölü uzaklığının karesi. Uzaklığı 3 bölme, karesi 9. Y'nin yükü bölü uzaklığının karesi. Uzaklığı 2 bölme, karesi 4. Bunları taraf tarafa oranladığımızda şu birimleri sadeleştirelim. Qx'in değerinin 9, Qy'nin değerinin 8. Yani Qx bölü Qy oranının 9 bölü 8 olduğunu buluyoruz. Tabii birinin artı birinin eksi olduğunu anlamıştık. Şimdi gelelim potansiyele. Potansiyeller bulunurken yine K sabiti var, yazmıyoruz. Q bölü D yazacağız. O zaman X yükü için yüküne 9 bölü uzaklığını da karesi yok dikkat edelim. 3 yazdığımızı düşünelim. Bölü Y'nin yüküne 8 bölü uzaklığını da 2 bölü 2 dediğimizi düşünelim. Yalnız bunların yüklerinin birisi artı birisi eksi olacağı için sonuç eksi olacak. Çünkü vektörel değil potansiyelde işaretler yazılıyor. 9 bölü 3, 3, 8 bölü 2, 4. İşaretini unutmayalım. Eksi 3 bölü 4'müş. K noktasındaki toplam oranları potansiyellerinin.
Bir çemberin merkezine konulmuş olan O noktasında diğer yüklerimizin oluşturduğu potansiyellerle ilgili bir sorumuz. Toplam potansiyelimizi soruyor. Şimdi potansiyel formülümüz K, Q bölü R olduğuna göre tüm yüklerin O noktasına olan uzaklıkları zaten R. K Coulomb sabiti, hepsi için sabit. O zaman sadece yüklerini yazarsak yine işlemin sonucuna ulaşabiliriz. Buradaki yükümüz miktar olarak kaç tane dediği için eksi 1 tane. Buradaki yükümüz artı 1, buradaki yükümüz eksi 2, buradaki yükümüz artı 4. Bunları topladığımızda sonucumuz, toplam potansiyelimiz 2 K Q bölü R, yani B seçeneği olur. Şekildeki iki yükün böyle tutulmaktayken O noktasında oluşturdukları toplam potansiyel sıfırmış. Potansiyel vektörel olmadığı için nasıl sıfır olabilir? Birisininki artıysa birisininki eksi olmak zorunda. Hangisi olduğunu sormadığı ya da vermediği için bir artı olsun, birisi eksi olsun. Ve potansiyel formülümüz K, Q bölü R. K sabit. Potansiyellerini tek tek yazdığımızda toplam sıfır demek birbirine eşit ve zıt demek. O yüzden birinin uzaklığı 3D, birinin uzaklığı 2D ise örneğin L'nin yüküne 2Q, K'nın yüküne 3Q dersek 2Q bölü 2D, 3Q bölü 3D. 1 artı 1 eksi. Toplamları 0 olur. Gelelim K ve L'nin K cisminin O'daki elektrik alanına E demiş. Elektrik alan için buraya bir artı 1 koyuyoruz. K yükümüz bu artı 1'i iter. Ne kadar iter? Coulomb sabitini yine yazmıyorum. 3Q bölü 3D'nin karesi. Elektrik alan yazıyoruz şimdi. 9D kare. Buna E demiş. Acaba bileşke elektrik alan kaç E'dir? Bakalım L yükü artı 1'i ne yapar? Eksi artıyı çeker. 2Q yükü bölü 2D'nin karesi. 4D kare kadar. Şimdi o zaman sağa doğru Q'ları ve D kareleri görmeyelim, zaten sadeleşecek. 1 bölü 3'e E demiştik. Sola doğru da 2 ile 4'ü sadeleştirirsek 1 bölü 2'miz var. O zaman sonuç 1 bölü 3 var, 1 bölü 2 var. Hangisi büyük? 1 bölü 2. Çıkardığımızda cevap, yani bileşke elektrik alanımız sola doğru 1 bölü 2'den 1 bölü 3'ü çıkarıyoruz. 1 bölü 6 olur. Peki bu kaç E demek? 1 bölü 3'e E demiştik. O zaman 1 bölü 6'ya E bölü 2 deriz.
Yön var mı? Yok. Şiddetindedir dediği için yön sorulmamış. Ama sorulsaydı verilen E sağa doğru ama bulduğumuz sonuç sola doğru olduğu için cevap eksi E bölü 2 olacaktı. Evet. Potansiyel sorusuna bakalım. Kürelerin potansiyelleri için yorumumuz şuydu. Kürelerin içerisinde yük bulunmaz. Dolayısıyla içeride elektrik alan yoktur ama elektrik alan farklı, potansiyel farklı. Potansiyel yüzeydeki her yerde, içerideki her yerde aynıydı. Fark bu. Mesela K noktası küçük kürenin yüzeyinde. O zaman Coulomb sabitini yine yazmıyorum. Eksi Q bölü R kadar bir potansiyeli var küçük küreden dolayı. Büyük kürenin ise içinde. O zaman büyük küreden dolayı artı 3Q bölü R mi diyorum, 2R mi diyorum? 2R diyorum. Çünkü kürenin içinde bir nokta sorulursa yüzeydeki potansiyelle aynıdır. Yani K noktası büyük küre için yüzeyindeymiş gibi potansiyel bulmak için yazılabilir. Bu K noktasının potansiyeli. L noktasına bakalım. L noktası iki kürenin de dışında. O zaman iki kürenin de dışındaysa tüm yükü merkezde toplanmış gibi düşünürsek, yani toplam 2Q yükümüz oluyor. Uzaklığı da her zaman merkezden alıyoruz. 3R yazarsak bu da L noktasının potansiyeli olmuş olur. Sonra bunları birbirine oranlayacağız ve cevabımız bulunmuş olacak. Cevabımız 3 bölü 4'müş. İçeride bir noktanın potansiyeli yüzeyde bir noktayla aynıdır. Bu ayrıntıya dikkat edelim. Evet, etkinlikleri sizlere bırakıyorum. Testimizi de çözelim. Çözemediklerimizi yine paylaşalım. Teşekkürler.